Avrupa'da dahi bu devletler tepki gösterirken dünya starlarından siyasetçisine kadar ne kadar vicdan sahibi insan varsa Gazze konusunda hassasiyet gösterirken Türkiye'de yaşayan, Türkiye'de yazarlık yapan ve Türkiye'nin suyunu içen bir yazar, sözde yazar dün bir paylaşımda bulunuyor. Azra Cohen isimli bir sözde yazar diyor ki, kendi yavrusunu bombanın atılacağı megafonla 3 saat önceden duyurulan ve bas bas bağırılan yere götürüp bombanın atılacağı yere oturtup köşeye geçip video çekebilecek içerikte olan herkesin yok olmasını istiyorum diyor. Yani diyor ki Gazze'li aileler çocuklarını bomba atılacak yerlere götürüyor ve bunu da daha fazla etkileşim almak için yapıyor. Bu kadar mı nefret ediyorsunuz Gazze'lilerden? Bu kadar mı nefret ediyorsunuz Gazze'deki o masum çocuklardan? Bu ne alçak bir iftiradır ve söylemek istiyorum ki biraz da kendimi zor tutuyorum. Sizin sadece gözünüz değil, kalbiniz de kör. Asıl yok olması gerekenler masum çocukları diri diri yakanlar ve buna destek veren soysuz katillerdir diyoruz. Kendisini bu kin ve nefret dolu söyleminden dolayı kınıyorum ve acilen özür dilemeye, bu konudaki pişmaniyetini, pişmanlığını anlatmaya, pişmanlığı ifade etmesine teşvik etmek istiyorum. Bu noktada söylenecek birçok konu var ama kendisini en net bir dille bu kin ve nefret dolu söyleminden geri dönmesine davet ediyorum.